Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu böyle bir Türkçe yapmak istedim çünkü kanaldaki belki tek Türkçe videom bu olacak. Bundan sonraki videolarımda yine tekrar İngilizce konuşmaya başlayacağım. Bunu sadece böyle hatıra olsun diye yapıyorum. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. En son videomu geçen sene Haziran'da falan atmıştım herhalde. Şimdi size söylemek istediğim birkaç şeylerim var. Birincisi, Türkiye'de ben YÖS sınavlarına girdim. İşte birkaç üniversiteden de kabul mektubu aldım. Ama yurt dışında da bir üniversiteye başvuru yapmıştım ve kabul edildim. Ve şu an onu gerçekleştirdim ve yurt dışındayım arkadaşlar. Malezya'dayım. Uzun zaman olmuştu bunun hayallerini kuralı. Ama sonunda başarabildim, gelebildim. Şu an benim Malezya'daki ikinci haftam bitiyor. Neredeyse yani. Evet, ikinci haftam bitiyor. Böyle bir odaya yerleştim. Okulumuzun yurduna. Şimdi size arkadaşlar Türkiye'den Malezya'ya nasıl geldiğimi, okula nasıl yerleştiğimi bunları göstermek istiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu seversiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başlarda çok heyecanlı olduğum için video çekmeyi unutmuşum. O yüzden buraları biraz hızlı geçeceğim. Başta İstanbul Havalimanı'ndan yola çıktım. Uçuşum aktarmalı olduğu için de Kuveyt'te 3 saatlik bir beklemem oldu. Yani bu arada yemekleri gerçekten çok güzeldi. 8 saatlik bir uçuşu geride bırakarak Malezya'ya varmış oldum. Bu da Malezya'ya inişimizdi arkadaşlar. Geldik. Of. İlk günüm burada bir Uygur abi vardı. Onunla buluştuk. Beni oradaki en büyük alışveriş merkezine götürdü. Beraber yemek falan yedik. İlk defa sushi ve takoyaki denedim. Yaklaşık 2 gün otelde kaldıktan sonra okula gittim. Kampüs gerçekten çok güzeldi. Her yer yeşillikti. Girdiğinizde sizi ilk olarak karşılayan manzara bu zaten. Bu da kuş bakışı görüntüsü okulun. Yani gerçekten abartıyor muyum bilmiyorum ama büyüleyici bir görüntüsü var gerçekten. Burası da caminin ön bahçesi. Caminin görünümü Türkiye'deki camiler kadar olmasa da yine çok güzel. Bu da içerisinden görüntüsü.
Evet arkadaşlar, daha demin Cuma'dan çıktım. Cuma çıkışı da bu şekilde. Şurada camiyi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, odamızın anahtarını aldık. Okula da yerleşmiş oluyoruz böylece. Evet arkadaşlar, şu an yurda doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Az önce bir odaya girdim baktım da. Ha, bakalım ya, hayırlısı diyelim. Of. Ama çok sıcak burası. Gerçekten çok sıcak. Yes, this way, okay. Okay. Odanın içerisini nasıl temizlediğimi bir sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar. Odaya yerleştikten sonra okulun kütüphanesini görmeye gittim. Genel olarak bu şekil içerisi. Sonra da kendi fakültemi falan gezmeye gittim. Hani fena değildi. Evet arkadaşlar, bu bizim fakültemiz. Yani benim fakülte böyle bir yer. Şu an hani fakültenin kendisinin ayrı bir bahçesi oluyormuş. Okul tatilde olduğu için okulda kimse yok adam akıllı. Ama ayın 6'sından itibaren dersler başlayacağı için o zaman da ayrı bir vlog çekerim. Ama çok güzel ya. Şuraya baksana. Şöyle. Yani şöyle kediler falan karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Çok düzgün bir video olmadı ama bilmiyorum, işin heyecanındayım derken hani videoda dediğim gibi çok heyecanlıydım. O yüzden böyle video çekmeyi falan unutmuşum. İnşallah bundan sonraki videolarımda daha iyi olmaya çalışacağım. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.